Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hepiniz
Evet arkadaşlar. Ya evet arkadaşlar deme lan. Bugün sizlerle birlikte yeni videoya başlıyoruz. Gel lan.
horror.
Bizim odamız neresi lan? A, park. Gel lan parka gidelim. Benimki kasıyor mu?
Yuppie. Valla benimki zıplamıyor da o yüzden.
Benimki de zıplamıyor.
Bu ne lan?
Evet.
Arkadaşlar hack.
Peşimden emlik var. Küçükken yaptığım en otistik hareketlerden birisidir.
<laughs> Hem dönemlik var.
Parkın üstüne çıktım.
Senin dönemlik var. Herkes karıştı.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şey buralara benim en sevdiğim şey buraya tırmanmak.
Resepsiyon. Art
Neyse.
Resepsiyon artık geldi. Resepsiyona gidiyoruz.
Ve arkadaşlar bir otel diyor, bir motel diyor.
Senin
Oyunun adını da motel diyor.
bu bu ne lan? Şu burada bir şey yok ki.
Peşimden Amerika ne yazıyor burada? Oyuncu öldürdü, öldürüldü, kapatılmıştır. Bura bizim odamız, gel.
Biz
Resepsiyona gidin ve kontrol edin. Bura bizden sorulmaz. Komşuları gözetleyeceğim.
her biz mal mıyız lan? Onun resepsiyon bura.
Ana anahtarı ver.
Ben arkadaşlar biz az önce
Az mı bırakayım? Arkanda biri var. Abi otobüs mü çekiyor?
o kim lan? Galiba yanlış yere geldim.
Selam aleyküm. Abi kafana niye tencere geçirdin?
Nasıl?
Tencereyi nasıl kafana soktun lan sen?
Vallahi amirim amirim bu şirek midir?
Senin boyun kaç metre uzunlukta?
Yok, bu tencere adam. Parmakların neden yok lan senin?
Resepsiyonistle konuş. Konuşamıyorum.
Yanına gideceğim anam.
Heh.
Geldim. Aşkım. Ne diyor? Ne diyor oğlum? Lan ne diyor?
Bir bok demiyor ki, ben de konuşamadım.
Sıkıştım.
Nasıl sıkıştım lan? Heh.
Kafa atarım.
Heh, konuştum. Motel resepsiyoncusu. Sana şey girsin.
Ne hatırlıyor?
Motelde ya. Aras senin tipine sıçayım.
Evet, bir rezervasyonum.
Evet bir rezervasyon. Hiçbir şey okuyamıyorum ki arkadaşlar, siz okuyun.
Tamam işte. Tamam işte.
Altıncı odanın anahtarı, iyi eğlenceler.
Altıncı odanın anahtarı. Heh.
Ver lan.
Altıncı oda. Bir,
Aras ben anahtarı alayım. Alamıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Anahtar.
Ben buldum. Saya saya git. Aç. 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 Dokuz.
Bagajımı alayım.
Şurası da nasıl açacağız?
Gel. Eline anahtarı al.
Ha.
Altıncı odanın kilidini aça tıkla.
Eline niye bagaj aldın?
Bagajını arabanın yanında topla ve odana gir. Arabanın yanında mı topla?
Ben açtım. Aras gel gel, ben kapımı açtım. Altıya. Lan Aras sıkıştım.
Dur. Ha. Bagajı şuraya yerleştir. Harika. Evet.
Ağzına sıçtım. Bu ne lan?
Isıtıcıyı aç.
Ya sıçacağım.
Isıt. Bu arada arka bu arada arkadaşlar hep kasıyordu da. Isıtıcı nerede lan? Heh, buldum. Hep kasıyordu benim.
Ah! Koş ben de.
Az önce bir oyuna girdik. O oyunun adını söyleyeyim mi?
Ah!
Söyleyeyim mi? Scary Shawarma Kiosk diye bir oyun. Birini aradım da. yüz on iki tuşladım Arda. yüz on iki üç biz lütfen.
Lütfen size sipariş etmek istiyorum.
He. Buraya lan. Arkadaşlar telefon mu açtı?
Nakit para.
Para. Ne kadar acaba?
Kart veya nakit para.
Al
Peki lütfen geldiğinizde parayı hazır. Parayı hazırla.
ve odana git galiba.
İşte burada. Ayakkabını çıkarıp hemen ya. Kapıyı kendim açacak oğlum, evde kilitli kaldık ya.
Onun için.
Hoş geldin bok çuvalı.
Pardon arkadaşlar.
Hey, who are you? Hey, sen kimsin?
Hmm.
Köpek. Ne bakıyorsun oğlum?
Bizim kardeşimiz olabilir mi?
Neden ağlıyorsun?
Herkes aynı oğlum. Bu ne? Kim yapmış bu oyunu?
Aa, oyun dönüyor. Aa, çok özür dilerim.
Hadi yürü git.
Dokuzuncu odaya mı sahipsin? Bakalım gerçekten dokuzuncu odaya gidecek mi?
Lan.
Bir yerden sonra yok oldu adam.
Evet mükemmel.
Dördüncü odaya girdi. Lan sapık! Burada sadece çekeceğim. Bana neredeyse kaldı. Ara. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne oldu dedi.
Aras ne yapıyorsun? Neredesin? Evde sıçıyor.
Ne oluyor lan?
Araba sesi. Taksi geliyor. Aras her an içinden katil çıkabilir.
Hayır kardeş.
Ya bir ne geliyor ya bizim eve? Zaten kapı açık.
He.
Nereye kapı açık?
Oğlum arkadaşlar bu pizzacı neden taksiyle geldi bu?
Oğlum. Harbi oğlum.
Hem de yıldız taksi.
Teşekkürler. İşte odanın. Lan parayı çaldı. Teşekkürler. İyi geceler. Tamam şimdi yürüyüp gidebilirsin.
Abi.
İnşallah taksiye gelir.
Abi sen Amerikan futbolu mu oynuyordun önce? Ben.
Ben de geleceğim.
Abi o nasıl vites atma?
Alın arabasını hazır edin.
Bu, bu ne lan? Süper zıplama botu mu? Allah Allah. Yatağını kontrol et.
Oğlum bu ne biçim bir televizyon?
Televizyon.
Hayır!
Ananı.
Altıma sıçtım.
Ay be şaka.
Aras, yataktaki canlıları öldürüyorum.
Nasıl karınca mı var?
Hayır. Hamam böceği. Neredesin sen? Sıçmaya mı gittin ya?
Hayır ben resepsiyona gidiyorum. Böcek spreyi sıkacağım.
Tamam sen gel, ben burada böceklerin üstüne basacağım. Ben bastım Aras, sen bez al gel.
Efendim yatağım.
Hemen hemen doğru. Ben bunun üstünde mi yatacaktım lan? Sen benim altıma sıçtın.
Sümüklü böcek mi var orada?
Hayır.
Bakayım.
Hayır.
Oya hamam böceği yok. Ver artık spreyi.
Böcek istiyorum.
Abi, a,
Sen, ben bunların üstünden geçiyorum. Sen takılırsın bunları. Oğlum pizzam burada duruyor benim. Ne ara bıraktı lan?
tahta kurusu. Tahta kurusu spreyi mi? Ne oluyor lan?
Öldürdüm adamları. Sen alınca bana da geldi, ben direkt sıktım. Bunu yapmalısın. Umarım bu öneri sonuncusudur.
Tahta kuru mu bunlar? Sana kaç kere dizi? Builder Brothers pizza mı?
Ha, inşallah pizza ya dedim.
Ne oluyor lan? Ha.
Lan!
Bak anlatacağım seni.
Baskın çekiyorlar.
Köy.
Gel lan. Bir kapıdan saklanıyor.
Abi bak anın.
Adamlar boş boş çekiliyor lan, yürü.
Koşamıyorum dur. Ben koşamıyorum nedense.
Oha katil. Kaç.
Gir lan.
Altıma sıçmasını istiyorum.
Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Ne istiyorsun? Altıma sıçmasını istiyorum. Ah. Ah.
Kapat lan müziği. Keltoş. Motelde konuşuyorsun.
Pekala. Aras gel gel.
Bak anasın. Kapıyı aç şerefsiz. Ne yapmış lan buraya? Sıçmış mı?
Aras gel ya. Adam katil, kovalar seni bok yiyeceğim.
Al orada ayaklarını biraz sırabileceğim mesela.
Ya bu harbiden mal abi. Şey açsaydı bari.
Neden ama seni izleyeceğim.
Level C beş açsaydı daha güzel. Yüzden hızlı. Ne var? O, o ne lan? Hay senin ben. Kaç çek, çek miydi o? Alın. Ne? Power.
Ne güç kesildi?
Ne? Güç kız. Bak resepsiyon. Abi biraz da onlar gitsin.
Resepsiyon içindekini görebiliyorum o adam. He tamam. Bunu adamın üstü zannettim.
Motel resepsiyoncusu.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Babamı sil.
Kanka mal mısın? Elektrikler gitti, haberin mi yok? Odanız gücü ben odanızın gücü.
Adamın gücü mü? Benim adamın gücü. Abicim altıma sıçtım, mendil istiyorum.
Aa, bir göz atayım. Hadi gel artık da at.
Ah bir göz atayım. Eve gelme lan sakın Totoş. O kısa bak iyice gözetliyor.
Abi. Arkadaşlar bu hangi ünlüye benziyor? Bence şeye benziyor bu. Elon Musk.
Gidebiliriz.
Abi sen oturmuyor mu o sandalye? Tam ver sandalye. Sen oturmuyorsan güzel olur. Şuraya bir otur. Rahatmış. Ba babaannemin elindeki Max koltuk var.
Aras gel. Her an katil bu adamı öldürebilir.
Bak arkadaşlar zıplama tuşu koymuşlar.
Az kaç dakika oldu bu arada?
Zıplamıyor. Bas. Ananı satayım. Ne oluyor lan?
Kaç dakika oldu Aras?
on bir. Ananı satayım. Aa bak.
Köpeğe geçti sanıyorum.
Bu ne lan?
Ne bakıyorsun lan?
Bu Dembele değil mi? Bu Dembele oğlum.
Evet, Dembele'nin babası Keltoş Dembele.
O keltoş kafana kurban.
Mal öyle aniden açılır mı kapı? Tamam teşekkürler, ben yürü gidebilirsin. La bakalım ne sanıyor, kişi mi geldi? Tuvalet izni mi isteyeceğim?
Etrafta görüşürüz mü?
Etrafta görüşürüz mü? La bakalım orada biri mi var?
Kanka mal mısın?
Lan kapıyı kapattı.
Helikopter helikopter. Aa, açsana kapıyı.
Aras gelsene içeri, kapı kapandı. Ben açamıyorum ki.
Ben de açamıyorum.
Vallahi açacağım bir şekilde. Ben burada kaldım. Evet arkadaşlar, Aras içeride kaldı.
Ben dışarıda kaldım, Arda içeride kaldı.
Evet, doğru. Heh.
Açtın mı? Heh, gel şuraya.
Allah Allah.
Nasıl kapattıysa kapıyı kilitlemiş şerefsiz.
<laughs> Telefonunu al, Benim değil ki.
<laughs>
Hayır pardon telefonum.
Aa, telefon da dedeme benziyor, tövbe estağfurullah.
Merhaba, bu odaya buluşalım.
Her like Allah rahmet eylesin.
Merhaba, bu odaya buluşalım. Altı mı? Allah rahmet eylesin.
Mutfağa gittim. Mutfak ne?
Mutfağa git. Evimin mutfağı yok.
Lan burası tuvalet <laughs> değil miydi? Mutfak orada mı?
Mutfak niye dışarıda lan?
Mutfak neden resepsiyon? <laughs>
Mutfak neden resepsiyonda harbiden?
Arkadaşlar bu arada
Bunun çok alakası yok.
tek gelen biziz buraya. Onu nasıl satayım? Onu
Fare jumpscare attı oğlum.
notumu inceleyeyim. No.
Mutfak. Bir bıçakla
Bununla bununla o katili öldürebilirim bunu. Neyse.
Sen bıçak mı aldın?
Yo.
Gizemli not.
Gizemli not mu? Birinci odada buluşalım.
Notun adı gizemli not gerçekten. Not bile konuşuyor. Birinci odada buluşalım. Tamam.
Lan benim boyum mu bu kadar? Birinci oda yani şu.
Hala aynı şarkıyı söylüyor.
Onları sat. Lan bu Recep Tayyip Erdoğan <laughs> değil mi?
Ya resepsiyondaki adam.
Böyle motel komşusu. İçeride bir bok göremiyorum.
<laughs>
Bir boşluk mu lan o?
Motel komşusu mu oğlum bu? Resepsiyondaki. Oradan hala bir adam kapısına tencere getirmiş bir şekilde bize bakıyor.
Abi mal mısın sen, ne yapıyorsun orada? Abi komşu kardeşin gelmiş vallahi bak. Orada seni bekliyor.
<laughs>
Boşluktan tam orada.
Bakalım araba çarpıyor muymuş? Kendimi özgürlüğe bıraktım. O gün araba çarptı ve bacaklarımdan oldum.
<laughs> Garipler oldu.
<laughs> Ne bakıyorsun oğlum Allah Allah Allah.
Geliyor. Lan.
Aras nereye gidiyorsun sen? Gelsene araba çarpacak oğlum, gel gel.
Çarpamıyor ki oğlum arabada.
İçinden mi geçiyor?
Yo.
Burada bekleyeceğim belki araba çarpar. Sonsuzluk. Ah kafam. Evet. Ben biraz yürüyeceğim Aras, belki araba çarpar. Ben eskiden evin içinde ev var zannederdim.
Giriş Girişimci he bu ya. Abi.
Oğlum sınırı geçtim gidiyorum ben.
Ha bu, bu nasıl geçirmiş?
Aha! Lan!
Ne oldu? Ne oldu ki? Ne oldu, öldün mü? Öldü mü?
Boşluğa düştüm. Ay girişimcinin kafasına tencere.
Ya Arda niye gidiyorsun ya?
Minecraft. Efendim Arda boşluğa düştü. <laughs>
Neden atladın?
Hayır. Ay kardeşle mesajlaşıyorum. Ay kardeş bana diyor ki güneş götüne mi girdi? Ay kardeşle nasıl döndüm? Ben boşluğa düştüm. Bu ne oğlum ya? yirmi dokuz sıfır bir mi? Oha! Sağ alt köşede gerçek tarih yazıyor.
Allah Allah. Hangisi? Evet, burada. yirmi dokuz sıfır bir. Bu arada arkadaşlar hangi hangi tarihte oynadığınızı yazın.
Maalesef ben odama dönemem.
yirmi dokuz Ocak Perşembe.
Ben çıktım oyundan.
Evet arkadaşlar. Bay bay. Ben de çok boşlattım. Bay bay.